Geç Orta Çağ'da Avrupa'yı garip bir hastalık sardı. Bu hastalık kurbanlarının bedenlerini kontrol edemez hale getiriyordu. Dans manisi veya dans eden veba olarak bilinen bu tuhaf olay doktorları şaşırtmış, insanları korkutmuştu. 14. ve 17. yüzyıllar arasında Almanya'dan İtalya'ya kadar çeşitli yerlerde salgınlar görüldü. Salgınlar genellikle küçük kasabalarda ve köylerde başlıyor, sonra bir orman yangını gibi büyük şehirlere yayılıyordu. Salgının zirvesinde yüzlerce, hatta binlerce insan karşı konulmaz bir dans etme dürtüsüyle sarsılıyordu. Bu dans, bilinen hiçbir geleneksel dansa benzemiyordu. Çılgınca, kontrolsüz ve günlerce, haftalarca hatta aylarca sürüyordu. Kurbanlar yorgunluktan yere yığılana kadar dans ediyor, sonra tekrar kalkıp bu garip ritüele devam ediyorlardı. Bazı görgü tanıkları dansçıların ağızlarından köpükler geldiğini, çığlık attıklarını ve halüsinasyonlar yaşadıklarını anlatıyor. Diğerleri ise yoğun bir neşe ve coşku hissettiklerini, danstan dolayı yüklerinden kurtulduklarını iddia ediyorlardı. Bu salgınların öngörülemeyen doğası, tuhaf belirtiler ve net bir açıklamanın olmaması, dans eden vebayı çevreleyen gizem ve korku havasına katkıda bulundu. Orta Çağ'ın unutulmaz bir hayaleti, insan vücudunun kırılganlığının ve Orta Çağ'daki hastalık ve zihin anlayışını saran gizemlerin acı bir hatırlatıcısı haline geldi. Dans eden vebanın en iyi belgelenmiş salgınlarından biri, Temmuz 1518'de, o zamanlar Kutsal Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olan Strasbourg'da meydana geldi. Sokaklarda kontrolsüzce dans etmeye başlayan Frau Troffea adlı bir kadınla başladı. Bir hafta içinde 30'dan fazla kişi ona katıldı. Bedenleri sessiz bir ritme göre sallanıyor ve kasılıyorlardı. Ayın sonunda dansçıların sayısı 400'e yükseldi. Büyüyen salgın karşısında şaşkına dönen ve endişelenen şehir konseyi, bu garip davranışı açıklayamayan yerel doktorlara danıştı. Bazıları bunaltıcı yaz sıcağını suçlarken, diğerleri doğaüstü güçlere işaret etti. Salgını durdurmak için çaresiz kalan şehir konseyi, müzisyenleri müzik çalmaları için tuttu. Böylece dansçıları yatıştırabileceklerini ve trans halinden çıkarabileceklerini düşündüler. Ancak çabaları boşa çıktı ve dans durmaksızın devam etti. Bir diğer önemli salgın ise 1374'te Almanya'nın Aachen kentinde meydana geldi. Burada dans daha rahatsız edici bir hal aldı. Katılımcıların vücutlarını garip ve acı verici görünen pozisyonlarda büktükleri bildirildi. Hatta bazıları dansçıları kışkırtan şeytani figürler gördüklerini iddia etti.
Bunlar, bu dönemde Avrupa'da belgelenen birçok dans eden veba salgınının sadece iki örneği. Her salgın, kontrol edilemeyen dans etme ortak noktasını paylaşırken, aynı zamanda bu tarihi tıbbi gizemin bilmecesine eklenen benzersiz özellikler ve belirtiler sergiledi. Dans eden vebanın kesin nedeni, tarihçiler ve bilim insanları arasında hala tartışma konusu. Ancak bu şaşırtıcı olaya ışık tutmaya çalışan birkaç teori ortaya atıldı. En önemli teorilerden biri, dans eden vebayı çavdar mahmuzu zehirlenmesine bağlıyor. Çavdar mahmuzu, çavdar ve diğer tahıllarda yetişen bir mantardır ve tüketimi ergotizm adı verilen bir duruma yol açabilir. Ergotizm, halüsinasyonlar, kasılmalar ve kontrol edilemeyen kas spazmları gibi bir dizi belirtiye neden olabilir. Bunların hepsi, dans eden veba kurbanlarının sergilediği belirtileri anımsatıyor. Başka bir teori, dans eden vebanın kitle histerisi olarak da bilinen bir tür kitle psikosomatik hastalığı olduğunu öne sürüyor. Bu teori, salgınların sosyal stres, dini coşku ve telkinin gücünün bir kombinasyonu tarafından tetiklendiğini varsayıyor. Orta Çağ Avrupa'sında yaşam, insanların yoksulluk, hastalık ve sürekli savaş ve kıtlık tehdidiyle karşı karşıya kaldığı zorlu ve belirsizdi. Böyle bir ortamda insanlar günlük mücadelelerinden teselli ve kaçış aradıkça kitle histerisi salgınları nadir değildi. Dini coşku da Ortaçağ toplumunda rol oynadı ve bazı tarihçiler dans eden vebanın dansı bir tür dini vecd veya trans hali olarak kullanan dini kültlerle veya mezheplerle bağlantılı olabileceğine inanıyor. Dans eden veba hem kültürel önemi hem de ortaya çıkardığı toplumsal tepkiler açısından Ortaçağ toplumu üzerinde de derin bir etki yarattı. Bu tuhaf ve korkunç hastalığın salgınları halk arasında korku ve endişe yarattı. İnsanlar hastalığın nedenini anlamakta zorlandılar ve bilimsel açıklamaların yokluğunda bunu genellikle şeytani varlıklar veya Tanrı'nın gazabı gibi doğaüstü güçlere bağladılar. Dini yetkililer genellikle vebayı Tanrı'nın hoşnutsuzluğunun ve insanların günahları için bir ceza olarak gördüler. Alaylar düzenleyerek, özel ayinler yaparak ve insanları günahlarından tövbe etmeye çağırarak karşılık verdiler. Hatta bazı kasabalar, dansçıların koruyucu azizi olan Aziz Vitus'a adanmış tapınaklar ve şapeller inşa ederek onun vebaya karşı korumasını isteyecek kadar ileri gittiler. Ancak diğerleri, dansçıları şeytani güçler tarafından ele geçirilmiş veya büyülenmiş olduklarına inanarak şüphe ve korkuyla baktılar. Bazı durumlarda dansçılar toplumdan dışlandılar, garip davranışları kamu düzenine ve ahlaka bir tehdit olarak görüldü. Yetkililer genellikle salgınlara korku ve pragmatizmin bir karışımıyla tepki verdiler.
Dansı durdurmak için müzisyenler tutmaktan ve dansçıların kendilerini yoracakları alanlar sağlamaktan, hapis ve hatta şeytan çıkarma gibi daha aşırı önlemlere kadar çeşitli yöntemler denediler.